Edep oldu mu Allah'ın lütfu bize te- teveccüh eder. Edebimiz yoksa Allah'ın lütfu bizden dönüyor. Onun için edep güzel olmak lazımdır. Ya Rabbi bize her şeyde edep ver inşallah. Edep nedir? İlim bilmek, edep ise o bildiğini yapmaktır. Camiye sağ ayakla girmek ilimdir. Onu yaptın, edep oldu. Bildin, yaptın. Tuvalete girerken, halaya girerken sol ayakta girdin, sağ ayakta çıkacaksın. Paçaları sıvayacaksın. Bir şey giyerken sağdan giyeceksin, çıkartırken soldan çıkartacaksın. Camiye sağ ayakla girmeyi bilmek ilim, yapmak edep. Bu ikisi şeriat oluyor. Su içerken azar azar yudum yudum içmeli ama beceremiyoruz ki. İçimizdeki hararet bize diyor ki bu suyu kuvvetli yuvarla. Su içerken altı tane sünnet var. Bir, takkeli başörtülü olmak. İki, besmele çekmek. Üç, üç yudumda içmek. Dört, elhamdülillah demek. Beş,
Kıble.
kıbleye dönmek. Bir tane daha var.
Sahil.
Sa- evet, oturarak içmek, evet. Oturarak içmek. Edep ve ilim ile bulunur tabi hakikat. Ne bilsin biz edep sırrı, şeriat, şeriattır edep hakka giderim, cemali ba kemal sevdim. Bilmeden bu iş olmaz. Bileceğiz, yapacağız. İşte Müslümanın kaybettiği nokta burada. Biliyor ama yapmıyor. Efendi babamız Meşihat-ı İslamiye'de dururken Süleymaniye'nin olduğu yer İstanbul'da. Orada diyor, orada bizim bulunduğumuz yerde beş yüz, altı yüz yedi yüz kişi vardık ama namaz kılan altı yedi kişi geçmiyordu. Namaz kılan altı yedi kişi geçmiyordu. Tartıp biçelim kendimizi. Allah bildiklerimizle amel etmeyi nasip eylesin.
Amin.
Risale-i Kutsi bitti. Şimdi